Merhaba, bugün şiddet ve şiddetin türlerinden bahsedeceğim. Genelde şiddet dendiğinde akla ilk gelen fiziksel şiddet oluyor. Ancak görünürde bir hasar, bir yara olmaksızın da kişiye zarar vermenin birçok farklı yolu var. O yüzden de aslında şiddet nedir diye tanımına da baktığımızda kişiye bedenen veya ruhen zarar verebilecek her türlü eylem şeklinde tanımlayabiliriz. Tabii bu eylemler iki yönlü olabilir. Yani bazen yapmamız gereken bir şeyi yapmamamız da bir şiddete girebilir veyahut da yapmamamız gereken bir şeyi yapmamız da bir şiddete girebilir. Bunu örneklendireceğim. Bahsetmek istediğim şiddet türlerinden bir tanesi ekonomik şiddet. Evet, aslında toplum içerisinde sıkça karşılaştığımız bir durum bu. Nedir ekonomik şiddet? Birçok farklı şekilde tezahür edebilir. Örneğin bir kişiye onun temel ihtiyaçlarını karşılamasının önüne geçecek şekilde maddi kısıtlamalar uygulamak, onu parasız bırakmak, harçlığını kesmek, onun temel ihtiyaçlarını almasını engellemek veya para kazanması için onu zorlamak, para kazanmak zorunda bırakmak, ona kendi parasını kazanacak fırsatı tanımamak, kendi ekonomik özgürlüğünü, maddi özgürlüğünü elde etmesinin önüne geçmek, onu borç almaya zorlamak, borçlanmaya zorlamak, istemediği halde ona işte kredi çektirmek, onun üzerine senetle bir şeyler almak, bunların hepsi aslında bir yanıyla ekonomik şiddete girmektedir. Bir de duygusal şiddetten bahsetmek istiyorum. Duygusal şiddet ise kişiyi duygusal açıdan örseleyecek, onu yıpratacak düzeyde yoğun duygulara maruz bırakmak, yoğun duygular yaşatmak. Yani örneğin bir kişiyi öfkelendirmek, onun bile bile sinir olacağı, onu kızdıracak şeyleri yapmak veya onu üzecek şeyleri, eylemleri, söylemleri kasıtlı olarak yapmak, onu aslında üzecek bir olayı bilinçli olarak dillendirmek veyahut da onun ihtiyaç duyduğu, onun üzüntüsünü giderebilecek bir şeyi ona söylememek, onun gönlünü rahatlatacak bir bilgiyi ondan saklamak veyahut da onu mutsuz edecek şeyler yapmak, onun mutluluğunu engelleyecek, onu daha mutsuz bir insan haline getirebilecek şeyleri yapmak veya yapmamak. Örneğin güzel sözler söylememek de aslında duygusal bir şiddete girebilir. Bir yanıyla bir ihmalkarlık ve aslında gerek ekonomik şiddet olsun, gerek duygusal şiddet olsun, gerek fiziksel şiddet olsun, tüm bu şiddet türlerine baktığımız zaman hepsinin ortak noktası bir yanıyla da kişinin aslında psikolojik olarak da derinden etkilemesi, psikolojik yaralarda bırakmasıdır. Çünkü kişinin ruhen veya bedenen onun bütünlüğünü ihlal eden, onun bütünlüğüne zarar veren her şey bir yanıyla bir stres faktörüdür.
Ve kişinin hayat kalitesini, yaşam kalitesini düşüren faktörlerdir, unsurlardır. Bu nedenle de kişide ruhsal anlamda da zorlanmaya yol açacaktır. Kişiye fazladan bir stres yükleyecektir. Kişide buna bağlı kaygı semptomlarına yol açabilir. Buna bağlı depresif semptomlara, mutsuzluğa, karamsarlığa yol açabilir. O yüzden de aslında her şiddet türü bir yanıyla da psikolojik şiddete girmektedir. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.